Öğrencilerim merhabalar. Ya hocam biz bu deste ile düzineyi hep karıştırıyoruz. Deste dedikleri zaman düzine problemi çözüyorum. Düzine dedikleri zaman deste. Peki o zaman şöyle yapalım. Şimdi klasik olarak on taneye bir deste diyoruz. on taneye bir deste diyoruz. on iki taneye de bir düzine diyoruz. E ben yine karıştırırım hocam bunları. Peki şöyle yapalım. Harfleri ikişer ikişer say. Deste ve düzineyi ayırt etmenin en kolay yolu harfleri ikişer ritmik say. Bak. iki, dört, altı, sekiz, on. Bak destenin harflerini ikişer ikişer sayınca on oldu. Peki düzineye bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Artık karıştırmazsın. Sıkıştığın zaman harfleri ikişer ikişer say. Deste için iki, dört, altı, sekiz, on. Düzine için iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on taneye bir deste, on iki taneye bir düzine deniyor. Hı? Bak şurada kalemlerim gelsin. iki, dört, altı, sekiz ve on. on taneye ne diyecekmişim? Bir düzine mi, bir deste mi? Ne dedik? Kafan karışınca say dedik. iki, dört, altı, sekiz, on. Bir kutuda on tane kalem varsa bu bir destedir. Hadi iki tane daha ekleyelim. Al, iki kalem daha ekledik. Kalemleri ikişer ikişer saydığın zaman on tane olursa desten, on iki tane olursa bir düzine kalemin var demektir. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Şu an bir düzine kalemin oldu. Neymiş? Harfleri ikişer ikişer sayarsam desteyle düzineyi ömür boyu karıştırmazmışım. Bir deste on tane ise, bir deste on tane ise, iki deste o zaman yirmi tane olur. on ile ikiyi çarparak bunu hemen bulabilirsin. Bak iki kere sıfır sıfır, iki kere bir iki. iki deste yirmi, üç deste otuz, dört deste kırk, beş deste sıfır. Öğretmenim ben bir pratik yol gördüm.
Deste dedikleri zaman yanına bir sıfır eklesem olur mu? Vallahi bravo. Bravo. Bütün alkış o güzel arkadaşıma. Yani yedi deste dedikleri zaman sen buraya bir sıfır koyarsan yedi deste yetmiş tane olur. yedi deste yetmiş tane olur. Yani desteleri taneye çevirirken sıfır ekliyorsun. Hı? O zaman şunu sormak istiyorum. seksen tane, seksen tane. Bak bu sefer tane önde. seksen tane kaç deste eder dedikleri zaman da şu sıfırı sil. seksen tane nedir? sekiz destedir. Desteler onar onar. Ne yapıyormuş? Artıyormuş. Desteler onar onar. Gelelim düzineye. Ne yapacaktık da karıştırmayacaktık? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki diye sayacakmışız. Evet, sayarak kurtulabiliyormuşuz. Düzineler de on ikişer on ikişer artıyor. Bir düzine kalem on iki tane ise iki düzine kalem yirmi dört tanedir. on iki ile ikiyi çarparak da bulabilirsin. iki kere iki dört, iki kere bir iki. on iki ile on ikiyi toplarsan yine bulursun. üç dizine otuz altı tane, dört düzine kırk sekiz tane, beş düzine de altmış tanedir. Yani düzineler destelerden fazladır. Bir düzine bir desteden iki tane fazladır. Burası on iki, burası on. Anlaşıldı mı sevgili arkadaşlarım? Deste ile düzineyi artık karıştırmazsınız. Harfleri sayarsın. iki, dört, altı, sekiz, on. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Desteler on tane, düzineler on iki tane. Bunları da yaptın mı mis gibi. Bir tane de soru çözelim. üç deste kalem, iki düzine kalemden kaç fazladır? Fazladır duyduğunuz zaman çıkarma yapacaksınız. üç deste kalem. üç deste. Deste duyunca yanına sıfır ekliyorduk. Yani üç deste otuz tane kalem. Peki düzine? Bir düzine on iki tane ise on iki ile ikiyi çarparsanız iki düzine yirmi dört tane olur. Peki ne diyor? üç deste kalem iki düzine kalemden kaç fazladır? otuzdan yirmi dördü çıkarman isteniyor. Elde alacağız bak şimdi. Sıfırdan dört çıkmıyor. Buraya bir onluk yolluyorsun. Burası oluyor on. Burası hemen ikiye düşüyor. Burayı silmeyi ve bir tane küçültmeyi unutma.
ondan dört çıktığı zaman altı kalır. ikiden iki çıktığı zaman da sıfır kalır. üç deste kalem iki düzine kalemden altı tane fazladır. Anlaşıldı mı sevgili öğrencilerim? Deste ve düzine kavramı bu kadar. Hepinize başarılar. Matematik Sihirbazı kanalıma abone olur. Arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.